Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi, hayırlı Ramazan'a diliyorum öncelikle sizlere. Ramazan'ın ilk başlangıcı. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Tüm Müslümanların orucunu kabul etsin diliyorum. İnşallah bu Ramazan ayını da kazasız belasız atlatırız. İnşallah biz bu virüslü güne de hep atlatırız arkadaşlar. Bu virüslü zorlu süreçteyiz. Allahu Teala bize bu Ramazan ayının bu oruç tuttuğumuz oruçlarını hatırına versin ki bu virüs belasından kurtarsın bizi, koronavirüs belasından. Şimdi arkadaşlar videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ben bir e, bunu sipariş vermiştim Trendyol'da. Zaten linkini de aşağı atacağım açıklama kısmına. yirmi lira mı ne tuttu bu e, kulaklık. Baya güzel sağlam bir kulaklık. Bluetooth'ludur da aynı zamanda. Hem de şarjlı. Bunu kutu açılımını yapacağız size arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz ilk önce. Burada askılığı vardı da arkadaşlar burada çıktı. Çıktığı için ben bunu fazla takmadım. Uygun görmedim. Askılıkla beraber geliyor zaten. İçinde faturası falan geliyor. Ben açmamıştım da kutuyu şimdi, şimdi yeni açıyorum. Ee, bunu açtık arkadaşlar. Bu da faturası zaten. Nereden geldiyse işte onun faturası falan filan. Burada da zaten yazıyor zaten. Ne lazım olup olmayacağı burada yazıyor. Konuşma yapmak için arkadaşlar, ne bileyim telefon konuşması, ne bileyim işte te, açmak kapatmak için, her şey için güzel bir şey. Bu da şarj kablosu zaten. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu U S B giriş. Ama bende U S B giriş kablosu var zaten, bu akıllı telefonlardaki uygun zaten. Akıllı telefonların Xiaomi, Samsung gibi değil de micro U S B olacak. T Y P C olmayacak yani. Olmadığı sürece olur zaten. Ee, şurası da şarj girişi oluyor arkadaşlar büyük ihtimalle. Şurada. Ha, burası şarj girişi. Buraya bastığınız gibi şurada lambalar yanmaya başlayacak. Ha, lamba, lamba yandı şu an. Şunu arkadaşlar kulağımıza takıyoruz şu an. Bunu şu an bağlanıyoruz. Bluetooth aşağıda yazan arkadaşlar Bluetooth müzik. Bunu eşleştiriyoruz. Pardon arkadaşlar, şu an bunu V P R G'yi siliyoruz.
Bluetooth müziğe bağlıyoruz şu an. Bluetooth müziğe bağlıyoruz. Connected dediği gibi bağlanıyor zaten. Burada bir bağlantı var, o bırakmıyor ya. Biraz bekleteceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Bluetooth müziğe basıyoruz. Connected sesini duydunuz arkadaşlar. Bir dakika. Yeniden deniyorum. Ses geldiğine göre biliyorsunuz arkadaşlar, zaten ses geliyor gördüğünüz gibi. Zaten burada gözüküyor bütün şey. Şu cihazla bağlantı kesilecek, Bluetooth müzik kesilsin mi? Hayır diyor zaten. Şu an burada bir müzik müzik açıyoruz. Şu. Şimdi arkadaşlar bunu devre dışı çıkartıyoruz. Devre dışı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bunu biz devreden çıkarttık. Biz bunu yap denemesini yaptık. Şu an bunu geriye alıyoruz. Ee, bunun şarj yeri de zaten şurası. Zaten bu micro U S B yuvası olduğu zaman, yani bunlardan olduğu zaman zaten bir şey olmaz zaten. İster diğerini takarsınız, ister bunu gelen fabrikadan gelen takarsınız. Hiçbir farkı yok. Sadece bunu buraya takıyorsunuz. Yani fazla bir şeysi yok gibi zaten. Şuraya da bastığınızda arkadaşlar zaten otomatikman kapanıyor. Böyle basılı tuttuğunuz gibi.
Söndü gördüğünüz gibi. Buraya bastığınız gibi sönüyor. E, bunu da şarja taktığınız gibi şarj oluyor zaten. Bu da adaptördür zaten. E, bu, bu videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı asla unutmayın. Daha yeni videolarımda haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar size. Hoşça kalın.